Günaydın. Bugün ilk defa kendi üniversitemi görmeye gidiyorum. Gerçekten ilk defa. Çünkü ben üniversite sınavına da işte o pandemi döneminde girdim. Ve okula hiç gidip görme şansım olmadı. Hani o tercih döneminde falan da. Yani tabii ki de az çok biliyorum. Yani İstanbul Üniversitesi'ni herkes biliyor. Ama hiç içine girmedim. Edebiyat Fakültesine gideceğiz işte. Öyle. Aslında ama benim okula gitme sebebim şey değil, hani okulu görmek için gitmiyorum. Bana mitoloji dersim için İlyad'ın bir şey gerekiyor, kitabını almam gerekiyor. Çünkü işte bizdeki PDF 800 sayfa, çıktı alsanız yine aynı şey geliyor. İnternette sıfırları çok pahalı. O yüzden oradaki o Beyazıt'taki sahaflardan ikinci elini bulmak istiyorum. Bir de Hobbit gerekiyor fantastik yazın dersim için. Bunlar bir de evet Türkçeleri yine Türkçelerini normal uygun fiyata bulabiliyorsunuz tabii 30-40 liraya. İşte internet sitelerinde falan ama İngilizceleri gerçekten çok pahalı. Ondan dolayı bu işte sahafların ikinci ellerini almak daha mantıklı oluyor. Ya da işte çıkarabiliyorsanız fotokopi çıkarmak. Onu halletmeye gidiyoruz yani ama gitmişken okulumu da görmüş olmak istiyorum.
Okulu gezdik. Sahaflardan bana gereken kitapları da aldık. İlyad'la işte Hobbit gerekiyordu. İkisini de aldık ama benim umduğum kadar ucuza almadık. Çünkü sıfırdı. Yani ikinci el yoktu oradakilerde. Benim işte başka ikinci el, yani başka sahaflara sorduğumda da yoktu. Bakırköy'deki sahaflarda falan da yoktu. İngilizcesi yoktu. Ve İngilizce okuduğumuz için daha da pahalı oluyorlar. Ve ne diyecektim? Ama yine de internetteki o Amazon'daki ya da diğer kitap sitelerindeki birinci ellere göre çok daha ucuz aldım. Yani bir tanesinin fiyatına ikisini almış oldum. Öyle. Bunu zaten okumaya başlamam gerekiyor. Perşembe gününe sanırım. Perşembe gününe bunun yarısını falan okumuş olmam gerekiyor. Neyse. Öyle. Başka? İşte okulu gezmek nasıl bir deneyimdi ondan bahsedeyim. Okulu ben çok sevdim ama şöyle bir sıkıntı var. Okul tadilatı almışlar. Yani genel bir tadilat mı yoksa işte pandemi dönemi nasıl okula öğrenciler gelmiyor diye mi başlatmışlar bilmiyorum. Bayağı öğrenci kimliğimi alabildim. Onun dışında gezdik ama gerçekten pek bir şey göremedik. Yani bir tane amfi gördüm, küçük amfiyi. Kendi bölümümün şeylerini bulamadım bu arada. İşte İtalyan dilini bulduk, Alman dilini bulduk. Kendi bölümümkini bulamadım. Ama bayağı yani hepsini gezdik işte edebiyat ve fen edebiyat fakültesinin. Güzel yani okul bayağı güzel. Sadece dediğim gibi tadilatta olduğu için çoğu yere giremiyorsunuz. Çoğu yere bakan güzel bir his tabii. Umarım yani seneye güz döneminde görürüm yani umarım. Bu arada üniversitenin kütüphanesi de, merkez kütüphanesi de tadilata girmiş. Onu da bayağı büyük tadilat almışlar. Tamamen kapalıydı. O da belki pandemi sebebiyle şimdidir bilmiyorum ama öyle yani. Sahaflardan biraz bahsedeyim. Yani sahaflara girdiğinizde zaten sorarsanız hani işte bu kitabı arıyorum dediğinde numaraları var. Onları size iletiyorlar. Mesela bizim İngiliz dili ve edebiyatının kitapları, yani İngilizce edebiyat kitapları 5 miydi? Aynen. Numara 5'teydi. O mesela ithal kitapları getiriyormuş. Bir de 2 dediler ama 2'de hiç, yani istediğimizde 2'de bulamadık. Niye 2 dediler o yüzden bilmiyorum. 2'de de var dediler ama aklınızda bulunsun. Onun dışında gerçekten girdiğinizde ve ne istediğinizi söyleyince siz zaten şey yapıyorlar. Hani yönlendiriyorlar diğer sahaflara. O yüzden bulması falan gerçekten kolay. Köydekileri biliyorum.
Bakırköy'dekilerde direkt yoktu. Benim bölümüm için işte İngilizce edebiyat kitabı direkt yoktu Bakırköy'dekinde. Ama siz tabii Kadıköy'de de var diye biliyorum. Yani Kadıköy'dekilere sorup buradakilere de sorabilirsiniz. Dediğim gibi ben ikinci el almadım. Sıfırda, o yüzden biraz pahalıydı. Benim bir arkadaşım Ada, bizim bölümden. Ada sanırım 20 liraya aldığını söyledi aynı kitabı ama o ikinci, yani bayağı eski bir kitaptı. Ama yani aynı şey sonuçta içeriği. Videoyu kapatma namına hiçbir şey yapmamışım, hiçbir şey dememişim. O yüzden şimdi diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım okulu biraz görmüş olmanız da yardımcı olmuştur. Yani çok her yer inşaatı ve pek bir şey yoktu ama denedim, yani çabaladım. <laughs> Ve video da umarım hoşunuza gitmiştir. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümüm ve okulum hakkında da herhangi bir soru sormak isterseniz sorabilirsiniz. Hepsini cevaplarım yani. Anneannem. Öyle yani. Tekrardan teşekkür ederim.